Arkadaşlar en son Savaşan'ın kron XC 150'si bayağıdır kırık bir şekilde yatıyordu. İşte attırıcısı koptu. Frenleri yok. Mili kırık mıydı? Bir şeyler vardı daha ama.
Bir şeyler var.
Bayağı bir dertleri var. Koltuğu bile kapanmıyor. Şimdi bunu tanıdığa toplatmaya gideceğiz bakalım. Ucuza <laughs> bakalım ucuza topluyor.
Tanıdık mı bak?
Bakalım başımıza neler gelecek. Bir şey gelmeyecek de.
Kime kamera? Bir şey gelmeyecek.
Yani. <laughs> Tut bakayım.
Dur dur. Aşağı gideceğiz dur.
Dur 2 saniye tut beni. Onu satayım.
Dur oğlum bir gidelim şuraya.
Evet arkadaşlar böyle kesik kesik çekeceğim çünkü başımıza ne gelir.
Diyecekler. Kanka ben duramayacağım, haberin olsun. Ben emanet gidiyorum.
Tamam kanka. Evet böyle gidiyoruz bakalım.
Oha, arka tekerin ne oldu ya?
Arka tekerde bir şey yok ki. Çünkü
Kanka teker böyle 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 oluyor.
kanka işte gidelim hallettirelim Murat'ı. Daha fazla yatırmayalım.
Hadi gidelim.
Aa doğru, buradan inemeyiz.
Bu oradan. <laughs>
<laughs> Eray Ener merdivenci.
Hay amına koyayım ya. Bunu satıp mobilet alacaksın aslında.
Bak şimdi Murat bunu bir yapacak tamam mı? Karşıda C8 ile kapışacak.
Bu amına.
<laughs>
Video açık.
Açık açık. Birazdan şuraya girelim de bir keserim aşağıda.
Evet, bisikleti vurdurduk arkadaşlar, gidiyoruz.
Hakikaten vurdurduk bakalım.
Şu en ileridekinden gidelim kanka. Bu kitler mitler sağdan ilerisi.
Tamam.
Bak kendi kendine duruyor.
Yani bisikletin çalışan bir aksamı yok şu an yani.
Fren sadece.
O da yarım yamalak tutuyor. Çok emanet.
Bayağı bir emanet.
Sen kaç para aldın?
100 aldım, 100 liraya yapar, ağzını yüzünü kırarım onun abi.
100 liraya toplar Murat onu.
50 lira vereceğim ona başka.
Adam çok yani ucuza yapıyor. <laughs> Kalitesiz yapıyor. Kaç gün sonra dökülür bilemeyiz ama yapıyor yani adam.
Hadi bir gidelim bakalım.
Hadi bakalım. Burada bir keselim videoyu.
Murat neyi yapar biliyor musun?
Neyi?
Freni çok iyi yapar o kadar. Ama freni var ya harbi fena yapar.
Frenleri yapıyor da bu bisikleti de yani yürüyecek kadar toplar bence.
Yine gitmiyor.
<laughs> Savaşan tekerini götürüyor.
Savaşan tekerini götürüyor. Kanka beni bir arkadan itsene ya. Şu bayır aşağı git.
Burada bir keselim videoyu, bayır ineceğiz zaten. Savaşan şu an duramıyor. Bayır aşağı gidiyor. Kanka orada kasis var bak. Ona girince yavaşlarsın. Panik yapma, zaten hızımız çok değil.
Ay ananı sikeyim ya.
Tamam geldik geldik.
Kanka bir şey olmasın burada.
Kanka kasise gir, yavaşlayacaksın zaten.
Heh. AKP'li koyun Murat.
<laughs>
Ha arka tutuyor, ön tutmuyor.
Bak yavaşladın zaten.
Bu kadar gidebiliyoruz arkadaşlar.
Sonra yepyeni model merdivenci olacak.
Sese bak sese.
Yani çeşit çeşit sesler geliyor arkadaşlar.
Otomatik ABS var, kendi duruyor bak.
Buraya da belediye gelmiş kasis koymuş. Zaten başka bir şey bildikleri yok.
Bir dakika, bir dakika. Düz gel düz.
Düz mü?
Merdiven.
Savaşanın hızı bitti.
Bu kadar. Al sen beni.
Belki ben de inerim ya. Böyle denge sağlamak zor. Yürüyerek gelirim ben de. Sonra Yamaha MT-07 merdivenci olur. Hatta ineyim ya. Niye?
İn in ya.
Öyle bir tadı kalmıyor gitmenin. Bir kişi yürüyüp bir kişi şey yapınca. Lastik de şöyle mi? O da inmesin bir de.
Söylemiyorum.
Yok yok. Evet arkadaşlar. Savaşan tekerini götürüyor.
Amına koyayım.
Bak şimdi Murat onu nasıl yapacaksan seyret.
Murat'ı bir kere en son gittiğimizde sıra var yapamam ben dedi.
<laughs> Bir şey olmaz.
<laughs> Yine yapamazsın döverim onu.
Deriz ki abi uzaktan geldik. Bize bunu yürütecek bir seviyeye.
Abi Kars'tan yürüyerek geldi.
Ben derim ki abi biz uzaktan geldik. Bize şunu yürütecek bir seviyeye getir. Paramız da var yani.
6 seviye Murat.
<laughs> 8-10 tane Murat. Burada bir keselim de biraz daha ilerleyince tekrar açarız kaydı. Az bir şey ilerledik. Mahallenin içindeyiz hala ya. Burası İstiklal değil mi?
Evet.
Mahalleden daha çıkamadık ama iyi bir yol geldik şu an.
Murat'ın orada da mahallenin orada.
<laughs> Murat'ın aynı mahalledeyiz adamla. <laughs> Ama 5 kilometre ötede adam.
Ama adam nerede? Aa gidiyor lan. Buna CG motoru takacağım.
<laughs> Bayağı iyiydi aslında. Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle kısa kısa yoldayken çekeceğim bir şeyler bakalım. Düştü arkadaşlar. Gidon da koptu. Çok güzel oldu. Biz oraya... Oğlum o nasıl gevşedi?
Oh!
<laughs>
Videoyu aç videoyu.
Onu açık zaten bir de o nasıl gevşedi?
Ne bileyim ya.
Kelepçeleri sık, kelepçeleri.
Yürü gel ya bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar. Yolda giderken bir gidon sağlandı, o da gevşedi. Bir kere yere düştü. Bir kere ama.
Başka düşün.
Bir daha da yere düşmedi. Neyse devam edelim ya. Lan Muras'a gideceğiz.
Muray?
Muras abi. Savaşan'ın gidonu koptu arkadaşlar. Şimdi onu kopartıp çöpe atacak engel etmesin.
<laughs> Ne komik dedin öyle lan.
Dur dur. Bir çeksene beni. Tut bir tut.
Heh.
Tut bir. Kanka bir tutsana.
Heh oldu oğlum oldu oldu.
Bak bir saniye tut şu kamerayı. Ben ona çok güzel bir şey yapacağım.
Şunu şuradan bir çıkaralım da ne yapıyorsan yap.
Beni çekeceksin ama.
Çekeceğim. Dur.
Kanka. Ben onu bir hamlede çıkartırım bak. Çeksene beni. Şu bisiklet bir yerinde kalsın. Şöyle bir sabitleyelim.
Parçası düştü. Neyse bir yerlerimizi kesmeden çöpe atalım.
At at. At kenara şunu ya, gidelim şuradan.
Çöpün kapağını açmakla uğraşamam ben ha.
At oraya.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
İkinci gidonumuz koptu yolda.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
<laughs> Giderken parça kaybediyoruz abi.
The long drive amına.
<laughs> Giderken bir parça kaybediyoruz yani daha 1 kilometre olmamıştır.
600-700 metre oldu.
Aynen, hadi bakalım burada başımıza
Dur kilitledi, bunu bir düzeltmemiz lazım. Bir de geçiyor mu bir baksana.
geçmiyor. <laughs> Geçse ne olacak? Evet arkadaşlar, şu an yola devam ediyoruz.
Bütünleşti artık.
Arka teker dönmüyor maşaya değdiği için. Aa, şimdi dönmeye başladı.
Vurunca düzeliyor bak.
Daha yolumuz var. Nasıl düzeliyor? Daha yolumuz var. Şimdi bir işlem yapacak Savaş'ın. <laughs> Şimdi bisiklet gitmeye başlıyor.
Şimdi
<laughs> Yani bunu yapmazsak yolda bisiklet gitmiyor. Böyle bir problem var.
düzeldi.
Böyle yapınca düzeliyor. Yok yok. Kimden çekiniyorsun be oğlum? Yap yapacağını. Arttı mı performans?
Daha bakacağız.
<laughs> Savaşan bisikleti yerden yere vura vura götürüyor. Kanka janta bir şey yapacaksın ha. Bir de olur da yaptıramazsak <laughs> daha kötü gelmeyelim.
O da doğru.
<laughs> Yaptıracağız gerçi de bir şey olmayacak.
Bilmiyorum.
Yaptırırız ya. Murat yap.
Murat yapamam. Murat kapatmadan.
Bir 5 metre ben çeksen şöyle bir.
Vallahi dur kanka, zor götürüyorum şu an. Eşek ölüsü gidiyoruz.
Neyse ben de kendimi çekeyim bari. Arkadan akülü araba geliyor.
Vereyim mi?
Heh.
Bir tane şundan olsa arkasına bisikletleri alıp götürürdük şu an.
Doğru ama. Aa doğru lan.
Hem de var ya ne biçim iş görürdü ha. Geçersin jantımı bir şey sekebilir.
O yüzden oraya girme.
Gir.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz ilerlemiş bulunmaktayız.
Merdivendeyiz. Ne oluyor ya?
Konvoy var.